Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Ben hangisiyim?
Arkadaşlar, ben bin bir oyundan oynuyoruz bu arada.
Ay. Bir oyunda çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Bin bir oyun Poki. Arkadaşlar, sağ taraftaki benim ekranım. Sol taraftaki de kuzenimin ekranı.
Benim arkadaşlar. Ho.
Arkadaşlar bu arada Anıtkabir'e gittik. Videosunu çektik ama yayınlayamadım maalesef. Büyük ihtimalle bu videodan sonra yayınlayacağım.
Hayır, burada ölüyorum ben.
Arkadaşlar, kazanma vakti. Woohoo!
Arkadaşlar geçemedim orayı ya. Tamam.
Arkadaşlar, Player 2 benim. Tek bir bilgisayarda oynuyoruz.
Hayır.
Ah! Poyraz'ın yüzünden öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada Anıtkabir videosunda Poyraz kardeşimizin yüzünü gösterdik.
Poyraz kardeşimizin. Hayır. Sen bir gıcıksın.
Evet, ben bir gideceğim.
Göreceğim sen.
Evet.
Oh. Poyraz kardeşiniz.
Arkadaşlar, müzik şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar, Poyraz yanına geldi. Ben şu anda zıplıyorum arkadaşlar.
Sanki ben de hiç oyun zıplamıyorum.
Arkadaşlar, sıkamadım Poyraz'a.
Oh.
Aa, abi vurma. Happy birthday to you.
Hayır.
Mandalina suyu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ya nasıl oluyor ya?
Happy birthday. Arkadaşlar 2-0.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde hep Poyraz kazanıyor.
Evet arkadaşlar, bu videoda bir şey olmuş orada.
Arkadaşlar, programı başlattım. Bom. Cici bom. Arkadaşlar bu arada 47 aboneye ulaştık.
47 mi?
Aha. Aslında 43 aboneydim ama bunun sayesinde, sizin sayenizde daha doğrusu. Geber Poyraz Ali Koç.
Geber Batur Kurnaz.
Ah.
Arkadaşlar onun kafasına atalım. Ah, hayır hayır hayır.
Arkadaşlar.
Nasıl öyle ölüyorum ya? Ah, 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 ah. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar canım az. Arkadaş. Arkadaş. Ah. Evet arkadaşlar, kazanıyoruz. Burada şöyle bir noob var arkadaşlar. İsmi de Poyraz Ali Koç.
Oh. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bakın nereden atıyorum ya. Çocuğu nereden öldürüyorum.
Oh.
Arkadaşlar ayıp yerinden vurdum. Ha. Ya al işte, kalkan aldım. Lan! Arkadaşlar şu an bana aslında iyilik yaptı. Kendimin üstüne çıkıp ah, ha.
Hayır. Ah.
Gel hadi öl. Anladın mı? Öl.
Hayır at. At.
Öldün. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Teleportumu kullandım. Teşekkürler Batur.
Bir şey değil. Lan! Ölmem. Ölmem inşallah. Arkadaşlar. Şu an bu çok tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar yanıma geldi. Arkadaşlar. Bunu sana ödeteceğim Poyraz Ali Koç.
Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Benim uzaktan vuruşum çok iyidir. Ah, oh.
RPG. Oh. Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben kazanacaktım aslında da. Bu Batur denen kişi.
Batur Pro denen demek istedim herhalde.
Hayır. Batur denilen şahıs sayesinde yukarıya çıkıyorum arkadaşlar.
Ve sonradan da aşağı düşüyorsun. Daha doğrusu ölüyorsun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya adımını atamaz ya. Arkadaşlar normalde botlarla da oynayabiliyoruz. Ama biz oynamayalım dedik. Çünkü botlar çok pro oynuyor. Hiper hiper pro.
<laughs>
Bizim 500 bin trilyon katımız.
Mesela biz şu an burada 2 saat harcarken botlar burada 2 saniye bile harcamıyorlar.
Doğru.
İlk defa doğru bir şey söyledi. Alkışlayalım Alkışlayalım Poyraz'ı. Ah, ah, beni vurma. Vurma abicim. Arkadaşlar kalkan açtım. Uhu. Aa.
Evet arkadaşlar.
Evet paylaştım. Lan nasıl arkadaşlar?
İşte arkadaşlar bu kadar.
Arkadaşlar 2-1.
İşte bu kadar kolay. Evet arkadaşlar. O arkadaşlar.
Arkadaşlar bu turda proyum. Proyum deyince düşünce ben. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kendime mikrofonu alacağım. Yani sesim düzelecek.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbiri yere vuramıyor ya. Şuna bak. RPG ile bile öldüremedi beni. Bu kadar noob birisi görmedim ben. Kendimden hariç.
Sen Noob'u göstereceksin.
Oh, oh arkadaşlar ölme. Ölme bir otur. Bu ablayı hiç sevmiyorum. Bu abla bana çok gıcık arkadaşlar. Aha. Aa, aa.
Hayır, hayır.
Yürü git. Yürü git.
Arkadaşlar.
Yes, kazandım arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar ya.
Arkadaşlar buradaki şeyimiz paraşütü açıp şey yapmak.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bir tur daha devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar vurdum. Poyraz'ı vurdum az önce.
Algırdım.
Bu da sana cabacı olsun. Bom bom bom.
Arkadaşlar sniper sniper arkadaşlar.
Arkadaşlar daha gelemedi ya. Daha buraya adımını bile atamadı. Bana laf söylüyor. Sen orada uğraş, tamam mı?
Ben sana laf söylemiyorum ki. Ben sana...
Kime söylüyorsun? Dedeme mi? Bye bye.
Evet dedim. Hayır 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 hayır.
Bye bye bye. Arkadaşlar Fortnite'a Fall Guys'a başladık. Fortnite'ı bıraktık.
Arkadaşlar Fortnite'a da devam edeceğiz ama hep kasıyor arkadaşlar. O yüzden video da çekemiyoruz.
Salat sana.
Ben proyum. Pro oynuyorum. Aa arkadaşlar kendimi karıştırmışım. Kendimi Poyraz abiyle karıştırmışım. Aa yok, karıştırmamışım. Çünkü ben ondan daha çok proyum.
Oh, hayır arkadaş. Hayır arkadaş.
Pro Piro. Pro Piro olunca ben. Heh. Abi ya yapma. Poyraz yapma Poyraz. Bak ceza alacaksın. Bak sana ceza veririm Poyraz.
Hayır. Hayır arkadaş. Arkadaşlar hayır.
Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ölmem gerekiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ölmem gerekiyor.
Oo arkadaşlar kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oyun bug'a girdi ya. Aa.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biz başladık ama kızmazsanız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ya of ya, benim minnacık bir şey kalmıştı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu şey dedi arkadaşlar. Bu hile açtı videoyu durdurunca.
Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ya.
<laughs> Bak kendi kabul etti.
Arkadaşlar Batur hile yapıyor. Yani
Evet. Hile yapıyorum. Aklımı çalıştırma hilesi. Aa. Bu arada böyle bir şey yok arkadaşlar. Allah.
RPG alacak arkadaşlar.
RPG 7. Bom. Arkadaşlar şimdi bunun kafasından böyle. Adam daha kendi kafasına bile bilmiyor yani. Arkadaşlar devam etmiyoruz.
Arkadaşlar son canlarım. Ama dayanmalıyım.
Bence sen dayanamazsın. Noob gibi şu an öleceksin. Sen çünkü bir NOB'sin. NOOB.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bitirmek üzereyim.
Arkadaşlar zıplayamıyorum. Oyun bug'a girdi ya.
Orası çok zor. Noob'lar için.
Aa. Ya ben Poyraz'ın gelmesini istiyorum. Onun böyle noobluğunu izlemek istiyorum ya.
Yardım et o zaman.
Geliyor musun? Geber. <laughs>
Ne?
Lan. Arkadaşlar çok kötü bir yerde başladı. Ya hadi kanki gel daha. Aa. Şaka. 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 <laughs> Arkadaşlar net NPC olan Poyraz.
Oha.
Lan gidemezsin lan.
NPC olsam daha iyi oynardım.
Evet, noobluğunu daha iyi yapıyorsun. Oo. Süper müper güzel laflar part 2.
Hayır. Tamam arkadaşlar.
Arkadaş. Hadi yürü git kankacığım. Lan. Lan o.
Lan oğlum.
Ha, çok teşekkür ederim. Aa arkadaşlar. Kendi silahımla beni öldürdü. Hah, arkadaşlar. Bulamadı. Bunun yüzünde creeper var.
Patlat. Oh. Oh.
Sarışın yıldız geliyor.
Sarışın.
Yıldız geliyor.
İşte arkadaşlar bu bölümde yanıma gelemezsin.
Deniz Kemal.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar öbür bölüm devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben çok proyum. Bakın arkamda kalan insanları öldürürüm. Oraya, oradan atacağım. Hayır, oradan değil. Hayır, şeyden.
Biliyorum.
Hayır, oradan değil, oradan değil.
Şuradan atlayacağım.
Öldüm.
Nasıl?
Ya arkadaşlar kanmadı be.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kazandım, ne oldu? Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.
Görüşürüz.